Revitdaşlar, iki araçlık bir otoparkımız vardı şu alanda. Biz buraya iki tane araç sembolü e, getireceğiz ama onları üç D olarak e, import etmek istiyoruz. Normalde e, <clears throat> Revit'te default olan default olarak gelen e, library'ler var. Oradan e, işte sırf araç için değil, diğer e, her türlü kategoride her türlü e, şey için, e, tool için bazı library'lerimiz var. Fakat ben buraya farklı iki tane araç getirmek istiyorum. Ve e, bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Hazır yapılmış araç e, R, R, R F A'ları yani Revit Family'lerinden iki tane araç getirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu yapmanın e, yolu internette e, Revit ile ilgili pek çok kaynak sitesi var. E, onlardan sadece bir tanesi ki o benim e, işte bana e, işte ne derler sponsor olan filan bir firma değil, sadece sıradan bir e, site ve o siteden nasıl araç sembolü alıp buraya getireceğimi sizlere göstereceğim. Şimdi sitemiz e, bimobject nokta com. Burada e, aklınıza ne gelirse e, R F A'ları mevcut burada. E, işte önceden yapılmış, hazırlanmış e, gerek e, AutoCAD çizimleri, gerek diğer e, üç D esaslı e, dosyalarla ilgili e, kaynakları bulmanız mümkün. Şimdi e, ben yukarıda arama çubuğunda e, car yazayım ve bakayım neyimiz var. Mesela beyaz araç dedim. Evet, e, bu beyaz araç e, bizim e, kullanabileceğimiz türden bir araç. Download e, tıklıyoruz ve dosyayı indiriyoruz. Ben dosyayı daha önce indirdim. E, başka ne tür araçlar var bakalım. Mesela şurada e, B I M Object Demo e, Blue Car var. Onu da download edip e, masa üstünde veya kendi belirlediğimiz bir klasöre <coughs> indiriyoruz. E, bu indirme işlemimiz tamamlandıktan sonra e, dosyaları tıklayıp e, biz Revit'te onları e, R F A yani R F A olarak e, açıyoruz. Dosyalarımızdan biri, indirdiğimiz dosyalardan biri bu. E, Blue Car, öbürü de şu e, White Car. Bunları e, işte e, kendi çalıştığımız dosyaya atmak için e, seçiyoruz ve Load into Project and Close'la kapatabiliyoruz veya Load into Project e, ile dosyamızı, e, yani family dosyamızı e, projemize aktarıyoruz. Biz şimdi Load into Project deyip bunu ve e, Load into Project deyip şu iki dosyayı teker teker kendi çalışma dosyamıza, e, model dosyamıza aktarıyoruz. R F A dosyasından Load into Project dedikten sonra buraya e, ilk aracımız geldi. E, eğer e, yön olarak farklı gelirse onun yönlerini ayarlayabilirsiniz. E, şimdi öbür dosyamızı alıyoruz. Dosyamızı da e, Load into Project and Close'dan sonra bu şekilde e, aldık. Bunun yönünü ayarladık. E, bu da e, şu şekilde ters ters e, girmiş olsun. Öbürü kafadan girmiş. Bu da arka arka girmiş olsun. Bu şekilde e, biz e, internette bulduğumuz bir R F A kaynağından, yani Revit Family kaynağından e, hiç library'mize e, koymadan veya library'e de herhangi bir library'e de koyarak e, projemize aktarabiliriz. Bunları e, özellikle e, seçtim ve buraya yükledim. <clears throat> Zira üç boyutlu e, bir e, şeye bakarsak, dosyaya bakarsak e, <clears throat> normalde hidden, hidden line'da böyleyken e, wireframe'de e, onları görebiliyoruz. Bunlar da üç boyutlu e, family'lerdir. E, <clears throat> her zaman için bu yöntem işimizi kolaylaştırır ve zenginleştirir. Yalnız şunu unutmamak lazım ki her getirdiğimiz e, family dosyamızı kabartır. E, çoğu zaman böyle üç boyutlu e, modeller yerine e, iki boyutlu çizgisel modelleri kullanmayı tercih edebiliriz eğer rendering yapmıyorsak. E, bu araçlar için olduğu gibi bir saksıdan tutun e, duvar resmine kadar, e, duvarlardan tutun pencerelere kadar, aklınıza ne geliyorsa mobilyalara kadar her şey için geçerli bir yol ve yöntemdir Revit'taşlar.